Efendim herkese merhabalar. Yine günün yorumuyla birlikteyiz. Bugün 28 Haziran 2025. Türkiye'de ve dünyada insanlığın ve ülkemizi etkileyen önemli olayların, yerleşik medyada yer almayan önemli gelişmelerin perde arkasını ve sonuçlarıyla ilgili analizlerimizi sizlerle paylaşacağız. İlk haberimiz arkadaşlar <clears throat> Trump'la ilgili. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Amerikan FETÖ'sü diye adlandırabileceğimiz Amerikan derin devleti ile savaşını şiddetlendirdi. Trump yönetiminin eski başkan Joe Biden ve döneminde 6 Ocak kongre baskınını soruşturan savcıları tek tek tasfiye etmeye başladı. Bugün 3 tanesini birden görevden almış ve bunlar federal savcı. Şimdi bu konuyla ilgili bilgi açık söyleyeyim. Bilgiler net ancak kimler olduğuyla ilgili net bir hangi eyalet savcıları olduğu, federal savcı olduğunu açıkçası net isimleri alamadım. O yüzden isimlerini söyleyemeyeceğim. Ama bunlar küreselcilerin adamı veya demokratlara adam olarak bilinen hard demokrat diye söyledi Amerika'daki kaynağım. Bunlar da Washington'da görev yapan 3 federal savcı. Ve bunların görevden alması Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanı Pam Bondi'nin imzasıyla bunlara tebligat yapılmış. Şimdi arkadaşlar savaş daha da kızışacak. Bu şeydeki 6 Ocak'taki kongre baskını olayı Türkiye'nin bir benzeri, yargının Trump'ı çevrelemede çok önemli bir kuşatma hareketi olarak değerlendiriliyordu. Bakalım kim kazanacak, Trump mı, diğerleri mi göreceğiz. Sıradaki diğer haberimiz arkadaşlar İran'la ilgili. İran Uluslararası Atom Enerjisi Başkanı Grossi'nin ülkesine girmesini yasakladı. Gerekçe de şu ve bu da çok ciddi endişelere yol açtı. Yani bu konuyla ilgili de çok bulgu var. Ben kendim de kendi çabalarımla yaptığım araştırma, yaptığım görüşmelerde İran'ın endişeleri %90 oranda haklı. Çünkü Grossi Atom Enerjisi Kurumu Başkanlığı adına İran'ı denetliyor nükleer tesislerini ama bu tesislerle ilgili bütün bilgileri hem Amerikan Birleşik Devletleri hem de İsrail'le paylaştığına dair çok güçlü deliller bulunuyor. Amerika ile paylaştığı kesin. Ve Yani sanki Atom Enerjisi Kurumu Başkanı değil de Atom Enerjisi Kurumu'ndaki İsrail ajanı gibi faaliyet gösterdiğine dair çok güçlü imareler var. Ve İran'da bu çok net bir şekilde birçok delille ortaya konunca bunun ülkeye Rafael Mariano Grossi'nin ülkeye girişini yasakladı ve bir Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'yla da yaptığı anlaşmayı tek taraflı askıya aldı ve anlaşma mecliste ezici çoğunlukla kabul edildi. Yani oturuma katılanların %99'u evet oyu verdi. Sıradaki haberimiz yine bu sefer bizim meslekle ilgili. Arkadaşlar diğer videolarımda da fırsat gelince söylüyorum. Savaşlarda, hem cephe savaşlarında hem siyasi savaşlarda hem ekonomik savaşlarda ilk kurban olan biz gazetecileriz. Mesleğini hakkıyla yapmaya çalışan, sahada haberi sizlere ulaştırmaya çalışan biz gazetecileriz. Maalesef bu Siyonist İsrail'in İran'a yönelik yaptığı 12 günlük saldırıda arkadaşlar 6 gazeteci mesleğimiz daha, İranlı meslektaşımız daha öldü, şehit oldu. Bunlar çok net söyleyeyim. Bundan önceki saldırıda da 3 tane meslektaşımızı şehit etmişlerdi. Şu bir iki ay içerisinde toplam şehit ettiği gazeteci İran'da, sadece İran'da şehit ettiği gazeteci sayısı 9'u buldu. Gazze'de 200'e yaklaştı galiba. Ama uluslararası basın kuruluşları, işte PEN, MEN gibi sözde gazeteci cemiyetleri hiç mi hiç seslerini çıkarmıyorlar. Bir insan utanır bari gidip BM'deki İsrail BM daimi temsilcinin önüne bir siyah çelenk bırakılır. Bunlar da yok. Eğer Avrupalıysanız ve onların adamıysanız, Avrupalı gazeteciler de öldürüldü Gazze'de ve o sistemin adamıysanız sizin bir anlamınız var. Yoksa o sistemin veya herhangi bir sistemin adamı değilseniz ve onlara boyun eğmiyorsanız sizin ölmeniz, kalmanız onları pek ilgilendirmiyor. Çok yazık, çok yazık. Ölen meslektaşlarımız arkadaşlar, onları nasıl söyleyeyim? Allah'tan rahmet diliyorum. İsimleri de söylemek istiyorum. Bu meslektaşlarımız en azından bu kanalda da olsa bu sistem, YouTube sistem var olduğu sürece dünyada isimlerin almasını, duyulmasını istiyorum. Bu meslektaşlarımız Ferişte Bakiri var. Genelkurmay Başkanı Muhammed Bakiri'nin kızıydı. İhsan Zakiri, Ferişte şeyde çalışıyor, İNA'daydı galiba. İhsan Zakiri, Ali Tahmasabi, İran Şahı Tahmasab'ın ailesinden. Şah Tahmasab var ya arkadaşlar. Bizim Türkiye'de de Tahmaslar var. Onlarla akraba. Türkiye'deki Tahmaslar biliyorsunuz. Şah İsmail Yavuz kavgasında bu tarafa geçen aile bir kısmı. Muhsin Nazeri, Ramazan Ali Çubdari, Ümmü Masume Azimi, bu Arap bir gazeteciydi, Masume'yi de biliyorum. Nima Receppur, maalesef Nima'yı da tanıyorum arkadaşlar. İran Radyo Televizyon Kurumu'na yapılan hava saldırında bu arkadaşlarımızın hepsi şehit oldu. İsrail'in yaptığı terör saldırısında. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum, ne diyelim. Bizim mesleğimizin maalesef acı tarafı bu. İlk hedefte olan bizleriz. Şimdi bugün Amerika Devlet Başkanı Donald Trump'ın ofisinden bir açıklama geldi. Trump dedi ki istihbarat raporlarını İran'a uranyumu kendisini endişelendirecek düzeyde zenginleştireceği sonucuna varması halinde <laughs> İran'a yeniden saldıracağım dedi. Buna inanmayın. Trump blöf yapıyor. İran'ı bir an önce masaya oturtmak için. Çünkü Trump gerçekten kafasına koymuş Nobel Barış Ödülünü almak istiyor. Bunu o çerçevede değerlendirin. Yani ben ikinci bir saldırı olabileceğini şu anda ihtimal vermiyorum. Raporlar doğru mudur, yanlış mıdır o ayrı bir konu. Ama Trump'ın şu anda İran'a saldırabileceğini düşünmüyorum. Bir haber düştü arkadaşlar. Haberin kaynağı İsrail. Türkçesini söyleyeyim. i24 Haber diye bir haber sitesi var. Bu haber sitesi arkadaşlar İsrail'deki bizim bağımsız meslektaşların ortaklaşa kurduğu, böyle okurların yardımıyla yayın yapan çok ciddi bir haber sitesi. i24 News diye yazarsanız Türkçe onu okursunuz. Google Translate zaten anında çeviri yapıyor. İngilizce, Arapça, Farsça, Arapça ve İbranice var. Galiba İspanyolca veya Fransızca da dil yayın yapıyor. Ben Arapçasından takip ediyorum. İngilizcesinden de takip ediyorum. Şimdi i24 News Haber, tekrar söylüyorum, bağımsız gazeteci arkadaşlarımızın, meslektaşlarımız kurduğu bir platform. Güzel özel haberler yapıyor. Bunlar bugün bir haber, az önce okudum sitede. Suriye ile İsrail ateşkes anlaşmasına doğru gidiyor dedi. Eğer doğruysa bu çok farklı bir yeni siyasi konjonktür doğacak demektir. Bunun olma ihtimali yüksek diyorum çünkü Türkiye şu anda Suriye sahasında bir çatışmasızlık alanı istiyor. Çünkü öncelik Suriye devletinin oturması, devlet kurumunun işleyişi hem Türkiye'nin hem Suriye mevcut Suriye devrimci hükümetinin talebi bu yönde. Umarım ve dilerim bir ateşkes olur. Şimdi sıradaki haberimiz yine Amerika Birleşik Devletleri ile, az önce dedim ya Trump şey yapıyor, Trump blöf yapıyor. O da oturduğumuz yerden söylemiyoruz, sallamıyoruz, kaba kaçtı, özür dilerim. Yani birçok haberi okuyoruz, analizleri falan okuyoruz. Şimdi neden o sonuca vardığımızı teyit eden bir haber var arkadaşlar. Savunma Bakanı, Amerika Savunma Bakanı Pete Hegseth bugün şey yaptı. Bir açıklama yaptı. Dedi ki, dün estağfurullah, bu açıklamasında şey demiş. Biz yaptığımız incelemede İran'ın artık nükleer gücünün kalmadığını ve bu bundan dolayı bir ateşkesi, bir barışı sağlamak istiyoruz diyor. Yani Savunma Bakanı bunu söylüyor. Öbür taraftan Trump da diyor eğer raporlar <laughs> doğruysa ben oraya bomba yağdıracağım. Bunlar dediğim gibi Trump'ı onları zorlaması. Umarım dilerim İran ve İsrail arasında bir ateşkes olur. İran cidden kendisini toparlar. Halk çünkü ağır zarar gördü. İsrail de çok ağır zarar gördü. Umarım ve dilerim bu ateşkes bir an önce hayata geçer. Sırada bir haberimiz arkadaşlar, çok utanç verici bir haber. Mossad İranlılara çok pis bir tuzak kurdu. Bunu açık açık söyledi. İnsanı gibi görünüyor. Bunda İsrail'in devlet radyosu olan Kan'ın internet sitesinde okudum. Habere göre Mossad İsrail ile İran arasında çatışmalarda etkilenen İranlı vatandaşlar için acil, acil tıbbi merkez kurmuş. Ve bu tıbbi merkezde WhatsApp, Telegram ve Sinyal üzerinden erişilebilme imkanı sağlamış ve siz onun üzerinden erişip o tıbbi kurumdan işte yani kardiyovaskülerden tutun, kardiyolojiden tutun işte romatolojiye kadar her türlü sağlık hizmet desteği alabilirsiniz. Bu çok pis bir tuzak. O uygulamayı telefonla indiren her İranlı fiili olarak Mossad'a ajanlık yapmış olacak. Şöyle söyleyeyim. Uygulamayı indirdiğinizde orada sizi hem dinleme yazılımla hem sizin telefonunuzu ortam dinlemesi yaparlar, hem telefonunuzun kameralarını kullanarak sizin gezdiğiniz, gittiğiniz her yeri, telefon bu şekilde elinizde olduğu sürece bu telefon açısındaki, görüş açısındaki her yeri kayıt altına alınır. Böyle canlı konsolide istihbarat sağlamış olur. Bu çok tehlikeli, pis bir tuzak. İnsanların sağlığı üzerinden vurmak kadar aşağılık bir şey yoktur. Mossad'sa her türlü aşağılık işi yapar. Umarım ve dilerim İranlılar bu tuzağa düşmez. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Rusya'dan, Rusya-Ukrayna cephesinden, orayı takibi bırakmıyorum. Bugün Rusya çok stratejik bir arazi ele geçirdi. Arazinin hepsi 100 dönüm civarında bakın. Ama emin olun 50 kilometre uzunluğunda ve 100 kilometre genişliğinde bir araziden binlerce kat kıymetli bir arazi. Bu nedir diyeceksiniz. Rus güçleri Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk bölgesinde, Donetsk'te arkadaşlar çok önemli bir Ukrayna'nın en yüksek, en değerli lityum yatağının kontrolünü ele geçirdi. Donetsk'in Aşağısında şey var, Şevçenko köyü var. Orada bir çok güçlü lityum yatağı var. Hatta o lityum yatağında bir Amerikan şirketi de faaliyet gösteriyor. Bakarım burada Amerika ile Rusya karşı karşıya gelecek mi? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar, NATO zirvesi bitti. Sıradaki haberimiz NATO zirvesinin sonucu. NATO zirvesinin sonucunu da takip ettim. Çok enteresan kareler yakaladım orada. Cidden yani işte bağımsız devlet değilseniz, vekil devlet olursanız, nerede olursanız, ananızın kucağında olsanız bile rezil olursunuz. Ne diyecek? Niye Erdal Bey? Ne oldu? Hakikaten Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in düştüğü o durumdan ben utandım. Utandım. Ya insanız sonuçta. Sonuçta bu adam kötü bir siyasetçi de olsa bir devletin, bir halkın temsilcisi. NATO toplantısındaki kulis görüntülerine mümkün olduğunca ulaşabildiklerimi tamamına baktım. Mitsotakis'e hiçbir Avrupalı devlet yüzü vermiyor. Trump'la konuşmaya çalışıyor, konuşuyor. Trump onun yüzüne bakmadan yürüyor. Oradan oraya iteleniyor, itelendikçe iteleniyor. Yani çok üzüldüm arkadaşlar. Vekil devlet olunca cidden bütün onurunuzu kaybediyorsunuz. Bağımsız devlet değilsiniz. Sizin hiç ama hiçbir değeriniz yok. Bu kadar net söyleyeyim. Ya ne diyelim? Yazık, yazık. Yani siyasi hırslarınızla ülkeniz, siyasi hırslarınız için ülkenizin onurunu lütfen çiğnemeyin sevgili siyasiler. Yani bu Mitsotakis'in düştüğü halde hepinize örnek olsun. Sırada diğer haberlere bakıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde işgalci yönetim Özgür İmamoğlu ve Ali Mahir Başarır mı neyse ismi o işte o zıp zıp Ali Mahir şey yapıyor arkadaşlar. Şimdi il ve ilçe başkanlarına baskı yapıyorlarmış. Bir bildiri yayınlayın. Mevcut durumu protesto edin Kılıçdaroğlu'nu işte ve bildirinin sonunda Kılıçdaroğlu'nu partiden ihraç etme talebinizi getirin. Biz onu partiden ihraç edeceğiz demiş. Ne diyeyim, herkes sütü gereğini yapar. İhanette sınır yoktur. Özgür Özel, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu ve ekibi Kemal Bey'i sırtından bıçakladılar. Şimdi bıçağın sapını dahi çok ciğerlerine geçirmek istiyorlar. Allah kerim, ne diyeyim, hakikaten üzülüyorum Kemal Kılıçdaroğlu için. Yani ihanet olur da bu kadar olmaz yahu.
Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve ayrıca aşağıda beğen butonuna basıp beğenirseniz, beğenme butonuna basarsanız ve yorumlar bölgesi bölümünde eleştiri, yorum, tavsiyeleri yazarsanız bizim için çok kıymetli. Hepsini tek tek okuyup değerlendiriyorum. Cevaplar veriyorum. Tavsiyelerinizi de sizi temin ederim. Hepsini alıyorum. Mesela bir yorumcum bugün bir videonun altına yazmış. Daha doğrusu gündemin altına. Erdal Bey, haberlerin, anlattığınız her haberin altında başlıkta yazmanızın KJ olarak yazın demiş. Çok güzel bir öneri. Geniş vaktim olunca artık bundan sonra öyle yapacağım. Bugün saat çok geç. Yetiştirmem lazım. Erken saatte başladığım gündemlerin altına KJ'leri mutlaka yazacağım. Hoşça kalın.